Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Hepiniz kanalıma, yeni videoma ve tabii ki de evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün günlerden pazartesi hastaneye gittim, geldim. Şimdi Yaren'le kendime tost yapacağım. Kan aldırdım. Hoca gördü ablamı. Sonuçlarımı ablam gösterecek hocaya. Bir de ultrason istendi. Ben yeni ultrason çektirmiştim biliyorsunuz ama ultrasona hani geç gün veriyorlar ya. Şimdiden alın, Eylül gibi bakalım dedi. Ağustos veya Eylül gibi. Şöyle koyalım. Neyse işte bakalım, kan sonuçlarım iyi gelecektir. Çünkü kendimi iyi hissediyorum. Hani tiroidle ilgili bir sıkıntım yok da başka sıkıntılarım var. Onları da inşallah gidersem halledeceğim. Yani korkunun ecele faydası yok biliyorum ama ay kapatamadım. Her gün erteliyorum. Allah pişmanlık vermesin. Allah oralara kimseyi düşürmesin. Eksik de etmesin. Şimdi bunu niye kapatamadım? Bak şimdi. Heh. Şimdi Yaren'le kendime tost yaptım. Havayı da göstereyim. Gülay'a şunu soracaktım. Unuttum geldim ama çıkacağım birazdan. Hava böyle bugün kapalı. Normalde yağmurlu gözüküyor ama ben bir çarşıya gideceğim. Şöyle biraz dolaşacağım. Kuaföre uğrayacağım. Eğer bugün boyarsa bugün boyatacağım. Ama bugün boyamazsa salı günü işim var. Çarşamba annemin alışveriş işi var. Pazara gideceğiz. Perşembe annemi doktora getireceğim. Bir cuma günü boşluğum var. Ya da perşembe akşam üzeri. Aynen. Neyse ya, sağlık olsun ama saçlarım bayağı bir şey oldu, böyle aktı renkleri. Şimdi tostumuz pişsin. Kızımla şöyle sofrayı kurdum. Güzel bir kahvaltı yapalım. Eğer beni kahvaltı yaparken, kahve yudumlarken seyrediyorsanız afiyet şifa olsun. Evet bakın nar gibi kızardı. Şimdi altını kapatayım. Ben bundan çok memnunum. Bu hafta BİM'e geldi. Tabii ben daha uygun almıştım ama şimdi aldığımız fiyatların hepsi maalesef değişiyor. Bu ekmekle de biraz kalın bir tost oldu ama neyse. Yaren, hadi kızım. Sofra hazır. Bunları da getirelim. O zaman bize afiyet olsun. Karışık yaptım. Ay ben buna ketçap koymayı unuttum. Neyse ketçap ekleyeyim. Kaşarlı sucuklu yaptım. Evet şimdi biz kızımla beraber evi kaderine bıraktık ve arabaya geldik. Bugün Yarenciğim sürecek. En son babam varken mi sürmüştüm? Böyle yapıyor.
Oho. En son şey çok oldu.
<laughs> Ama senle denk gelmiyoruz çocuğum. Denk gelsek ben vermiyor muyum? Lütfen <laughs> nankörlük yapma.
Söylemek istemiyorum.
Tek sürmek istiyor. Ona da ben tabii ki müsaade etmiyorum.
Ama yazın birazcık edersin diye umut ediyorum.
İnşallah şu sınavı atlatalım da. Şimdi ben kuaföre gideceğim. Eğer bugün boşluk varsa, boyarsa çok mutlu olacağım. Ha boyamazsa da dediğim gibi anca benim boşluğum Perşembe de değil, Cuma günü. Ay neyse hadi bakalım. Yaren şimdi müzik ayarlasın, ana kız gidelim. Sosyete var ama girer miyim, size çeker miyim inanın bilmiyorum.
Öyle bakalım. Yaren'le bir de bir şeyler bakacağız. Ben bir tişört beğendim.
Artık indirebiliyorum.
Ha, artık indirebiliyorum maşallah. <laughs> Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Şunu açayım da ben şarkıyı.
Eko'ya da bas. Aç sen. Ben geldiğimde buralar sabah doluydu. Akşam bir tane yer bulamadık. Tabii annemden geç geldik.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş name.
Oo. Yalnız ölmezmiş.
Sormana hiç gerek yok.
Şuradaki şeyde durursan para çekeceğim.
Aşağıda mı?
Hı hı.
Yanlışım tarifi zor.
Hani çekilmiyordu orada?
Söylerim günde bin kere.
Benim kendi maaşım. İşte seninle
İşte seninle
bir ömür böyle.
güller güneşler dolu
O göbekten gireceğim biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Şöyle değil mi?
Hı hı.
ellerimizde.
Söylenmedi hiç.
Hiç sana layık tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende.
Şöyle bir yerde dur kızım. Dörtlülerini yak, ben geliyorum. Şimdi biz Yaren'le sosyeteye geldik. Çok kalabalık ama aşırı. Aa, ne güzel. Şunlar da güzel. Yaren.
Large'ları var.
Onlar ne?
Bana tamam da arkadaşım istemişti geçen gelen.
Onlar da kısa, evet. İşte bak onu mu diyorsun?
Ha, bunu diyorum.
Bakayım nasıl? Bol paça.
Güzel değil mi?
Güzel. Bu pantolonlar ne kadar?
Onlar 250 canım. Şunlar
250.
Ben bunu beğendim.
var. Beşika'nın pantolonları var. Bunlar 200.
Ay o da güzel.
Bu da güzel. Bunlar ne kadar?
Bakalım ya.
200.
Bu da tiril tiril bak Yaren.
Repli. İti istemiyor.
Ay çok güzel.
Ha, bu da güzel. Böyle bir şey al.
Çok güzel
Bedenleri var mı ablası buna göre?
Standart değil mi?
Değildir.
bedenler var.
Senin bel ince.
Bu mu güzel bu mu?
Bu daha güzel. Sen bilirsin de. Sizce lacivert mi bu mu?
Bu buna benziyor gerçi seninkine benziyor.
Ama genç olduğu için onlar daha da şey olur.
Daha mı şey olur?
Üstüne mesela beyaz crop gömlek alacaksın.
Ay, tamam öyle bir şey bak o zaman. Ben karışmayayım.
Sen ben sana bunu alalım.
Yok sen bir bak. Şimdi Yaren o lacivert pantolon bir de üzerine böyle crop gömlek. Crop mu deniyor buna?
Hı hı.
Bu tam üstünde bitecek değil mi?
Çünkü neden? Evet, bu yüksek olduğu için, bir de beyaz olduğu için tam takım olur.
Aynen. Böyle güzel olur istiyorsan.
Evet. Ben senin stilini uydururum sana.
<laughs>
Bunun M'si olsun.
Tamam canım.
Ama kolları çok dar mı? Yok.
Yok. Bakarsın ya.
Zaten bir sıkıntı olursa haftaya değişiriz değil mi?
Tabii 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 tabii.
Evet öyle de.
L beden mi?
Onlar da güzel ama Yaren bunu beğendi.
Bu ne kadar abla?
Bu da 200 yavrum.
Tamam. Şunlar mı güzel acaba?
Bu mu?
Ama onunla olmaz.
Yok. Ha, bu güzel. Onun üzerine başka bir şey de alırsın sonradan. Değil mi?
Hı hı.
Tabii ki.
Bu abla her hafta burada bakarsın.
Şu elbiseye bakacağım mora.
Tamam bak hadi. Ay pardon. Benim de bunlar hoşuma gitti. Yaren.
Onu da sen al.
Tamam bakarız.
Alayım mı sana?
<laughs> Sana alayım. Ben onu alıyorum alayım sana diyor.
L'yi vereceğim çünkü bunların kalıpları biraz daha küçük olduğu için bu daha iyi olur sana.
Tamam.
Hangi elbiseye bakacaksın? Şuna mı?
Şu mora bakacağım.
Ha, bak hadi. Yaren diyor ki geçen sene mezuniyetimde şöyle bir şey bulamamıştım diyor. Bakayım.
Sade güzel.
Aynen çok mantıklı getirmişsiniz. Geçen sene biz bulamadık. Bunlar ne kadar?
Bunlar 350 abla.
Çok güzel. Biz geçen sene 300 aldık. Değil mi?
Bir de benimkisi.
Ben de uygun.
Biliyorum sizden biz Kozlu Pazarı'ndan ablamla sivit falan aldık. Ben sizi biliyorum. Yine günlerden bir gün gezmekten yoruldum. Ama kızımla beraber keyifli bir sosyete pazarı gezimiz oldu. Halamı gördük. O ara halamla konuştuk. Epey bir konuştuk hatta. Halam Yaren'i görmemişti bayağı bir zamandır, çok şaşırdı. Aynı babası olmuş diyor. Neyse şimdi Yarenciğim kuaföre gitti. Ben de çarşamba gününe randevu aldım. Çünkü yarın salı kuaförler kapalı. Dedim ama sabah gelmem lazım. Annemle hastane işimiz var, pazar işimiz var. Gerçi hastane perşembe de. Böyle kaldım ben bugün, belki boyatırım diyordum ama tıklım tıklım. Neyse şimdi poşetleri arabaya koyacağım. Yaren şeye bakacaktı arkadaşlar. Addax'a, mavi cinse. Ama dedi ki sosyeteye bakalım mı anne dedi. Biz onunla epeydir sosyeteye girmemiştik. Ben hep gidiyorum da. Hadi dedim bakalım. Bu şeyler çok hoşuna gitti aldıkları. Evde gösteririm size. Gerçi çektim ama ben de o pantolonu aldım. Yaren ayrıyetten kısa bir bluz aldı böyle gömlek içlerine giymek için. Karlı bir alışveriş oldu yani. O bayanın ürünleri de güzel zaten. Ay öyle arabaya bırakayım. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Tabii ki de arabam nerede? Şurada. <laughs> Sahile gideceğiz. Vallahi. Ay yoruldum ama güzel bir alışveriş yaptık kızımla. Şimdi o saçlarını kestirsin. Ben de biraz daha dolaşıp eve çıkayım. Dün böyle arabama çiçek bırakıldı. Almadım buradan, çok güzeldi. Bunu kesin şey bıraktı. Öznur arkadaşımızın kızı Gamze daha önce de bana not bırakmıştı. Yani yoksa benim arabama kapımın önünde kim not, yani not diyorum, çiçek bıraksın. Çok güzeldi dün de, şimdi alacağım ama ölmüş. Böyle görünce çok hoşuma gitti. Yarışla ayrıldık, o kuaföre gitti demiştim. Şöyle bir tane kurabiye alacağım bakalım. Berra geldim. Şimdi tam sahile geldim, çayım geldi. <laughs> Kurabiyemi açtım. Annem aradı. Kızım dedi, çarşıda mısın? Evet anne dedim. Kalem böreği yaptım. İlla gel çay içelim. Ben de bir şey demedim. Çarşıda işlerim vardı dedim. Tamam geleceğim dedim. Hatta giderken bir meyve bakayım ona, kiraz falan. Bunun yarısını yiyeyim, bir tane çay içeyim. Ondan sonra annemin yanına gideyim. Beni bekliyor. Saat 4 oldu ama olsun artık. Bir saat otururum.
Öyle yani. Bana afiyet olsun. Aslında böyle damla çikolatalı ben çok sevmiyorum ama bu şeymiş. Şam kurabiyesiymiş. Normalde biz hani anne kurabiyesi yapıyoruz ya, onun çikolatalı hali sanırım. Valla size bir şey diyeyim mi? Portakallı falan evet çok güzel ama çok fazla çikolata var içinde. Bir daha almam. Güzel. Ama bu kadar yoğun çikolata ne bileyim. Annem aradı ya, bir şey oldum böyle. Bir bardak çay içtim, kurabiyeyi yemedim. Ucundan bir kopardım. Şimdi Yaren aradı. Saçını kestirmiş. Onu da alacağım. Anneme çaya gideceğiz bakalım. Oradan da Yaren kütüphaneye geçer herhalde. Öyle bakalım arkadaşlar. Ama sıcak ha, bayağı sıcak. Bugün var ya davullar, zurnalar. Bak. Ah oynuyorlar. Bugün acayip böyle her yerde tövbe köçekler var. Epeydir denk gelmemiştim. Çok kalabalıktı bugün ya. Anneme geldik Yariş'le de. Azra'yı mı çağır evdeyse. Bakarız, gel bir eve in. Tövbe. Şimdi annem çay suyunu koyacaktı. Aradım aradım ulaşamadım anneme. Zaten aç değiliz de ocağını falan da sileceğim birazdan. İlla kalem böreği kızartacakmış. Kızlar da burada. Ben de çok geç kalmak istemiyorum. Çünkü dün akşam annemden gittik. İnanın 3 tur attım. 3 tur. Yer bulamadım. Vallahi. Evet. Çayımız tamam. Şimdi elde yıkanacaklar vardı. Buralar temizdi ama şu tenceresini de güzel yıkayayım. Bezlerini böyle suya koymuş. Annem böyle bezlerini koyar. Ilık suya koyuyor genelde. Şunu da yıkayayım. Kombileri bozulmuş da Allah'tan çok bir şey sıkışmamış arasına. 250 TL sıkışmış. Evet, bunu da yıkayalım. Azra sen bir şeyler yedin mi evde? Duymuyorlar beni. Geçen ablam anneme yufka almıştı. Annem de onu paketiyle buzluğa koymuştu. Bugün böyle çıkarmış. Diyorum ya illa gel börek yiyelim dedi. Annem de burada.
Afiyet olsun.
Bir şey diyor musun?
Herkesi öpüyorum.
<laughs>
Ah Allah'ım.
Ne?
Şu hastalıktan bir kurtarsam o herkese neler yapacağım.
Ne gibi?
Sofra açacağım.
Ha inşallah inşallah. Anne yine iyisin çok şükür. Yine bin şükür.
Allah'a şükür de kurtaramıyorum ki sen beni.
Ya o psikolojik.
İlacı içmişken görüyorsun. Sen sabah kalkınca
Ya tamam, psikolojik hastalıklar kötü işte.
bir de Yeşim gözlerim çapaktan yapışıyor. Açam.
Şey sana verdi, onu kullanmıyor musun Damla?
Doktor damla verdi, kullanmıyor musun?
Ne damlası?
Sana fakültede en son damla vermedi mi?
Yok.
Sanki ben öyle biliyorum ablam.
Şey verdiler de 4 tane damla verdiler.
Tamam, iyi gelmedi mi?
Kullanıyorum, iyi gelmedi.
He.
Çok kötü oldu gözüm. Kızardı.
Allah Allah.
Kızardı, çapak yaptı. Bugün almadım.
Şuna mı koysak?
Hele bir deni ona koyacağız. Bir deneyeyim dedim.
Hani buralar hep iz olmuş.
Eğer dedim bu gözüm kıpkırmızı oldu.
Silme zamanı gelmiş.
Yapıştı, kalkamıyorum, ağrı.
Allah, gözünü gösterdin ama bak ne demiş? Sarı noktası bile iyi, ilerlemiş değil demiş.
Ya ilerlemiş değil, ben de biliyorum ama o 4 tane ağır geldi demek ki.
Ne bileyim, belki de.
Birer damla.
Şey bitti mi? O aldığın zeytinyağı bitti mi? Bunu da boşaltsaydım, o da azmış ha. Fasulye varmış, onu da az. Azmış.
Ekşimiş o bir şey.
Senin yemeğin yok, börek mi yapacaksın babama?
Börek yaparım.
Biz aslında tokuz ama annem illa gelin çay içelim deyince geldik. Saatlerimiz neredeyse 6:30 oldu. Annem de yedik içtik, bulaşıkları ayarladım. Şimdi arabayı park ettim. Zor yer buldum bu ara var ya. Gerçekten. Şimdi nereye gidiyorum? Gülaycığıma gidiyorum. O kırılan parça var ya, onu soracağım. İnşallah vardır. Hemen onu değiştireyim. Ya ucu nasıl kırıldı böyle? O ne kadar plastik demek ki her sefer öyle kırılacak mı bilmiyorum ki. Haydi gidelim bakalım. Anneme diyorum ki anne diyorum yarın evden çıkmayacağım. O da diyor ki dinlen kızım. Anne dedim evde olunca da dinlenilmiyor ki. Vallahi nereye dinleneceğim? Şimdi gidince çamaşırlar var, onları falan toplayacağım. Çarşamba, perşembe yine işlerimiz var çarşılarda, hastanelerde. Bu arada tahlillerim çok iyi çıkmış. Hoca demiş ki bu şekilde devam edelim. Haziran'da gelmesin, Temmuz'da gelsin demiş. Çok şükür en azından tiroidler iyi. Eylül gibi de tekrar ultrason çekilecek arkadaşlar. Nodüllere bakılacak. Haydi bakalım. Gülaycığımda değişik bir şeyler varsa size çekerim. Getirdiyse. Buldum. Şu kırıldı, şu plastik. Vallahi. İlginç değil mi? Buradayım, biraz bakınıyorum şimdi. Ben şimdi eve geldim. Orada gösterdim zaten, şöyle çizgili bir pantolon aldık. Large beden, büyük bir ihtimalle bana da olur. Ben de kendime böyle siyah pantolon aldım. Aslında Yaren ilk bunu beğenmişti. Sonradan bunu aldı. Çünkü oradaki hanımefendi bu daha güzel gider sana dedi. Ama annem de denedi, bu da çok güzel oldu. Bir de bakın bunlar Bershka mı deniyor buna? Ben çok <laughs> diyemiyorum ya böyle. Onun yan ürünleri gibi ama gerçekten kaliteli ve güzel. Annemin çok hoşuna gitti. Annem biliyorsunuz benim terzi ya, kumaşları çok güzel dedi. Şu da aynı şekilde böyle tam şeyde bitiyor. Bu zaten yüksek bel. Tam böyle şu kadarcık bir şey. Ya öyle söyleyeyim. Şimdi gençler böyle seviyor biliyorsunuz. Ama gömleği de çok güzel oldu. Hatta bunu large almış ama Ne bileyim sanki bana M gibi geldi. Bir de şöyle gömlek içine bunlardan aldı arkadaşlar. Bu bedenli miydi? Yok, bu standartmış ama bunun da malı çok güzel. Gerçekten çok güzel böyle. Bu da 120 TL idi. Gömlek 250 idi galiba. Şimdi bir saniye. Bununla pantolona 550 lira verdik. 130 da buna verdik. Ben de 200 TL pantolona verdim. Bunlar benim yarenciğime doğum günü hediyesi oldu. Şöyle oldu. Ben hani hep Yaren'e böyle babasıyla hediye alıyordum ki babası ayrıyetten hediye yapacak. Bu hafta benim kızımın doğum günü, Allah nasip ederse 25 Mayıs. Ben de bugün maaş günümdü. Dedim sana para vereyim, istediğini al kızım dedim. O da anne seninle beraber seçelim dedi. Normalde Addax'a falan gidecekti ama bunları da beğendi. Parası daha kaldı. Onun üstüne de bir şeyler almayı düşünüyor. Bunları güzel makinede yıkarım. Ama tekrar bir denesin, iyice karar versin. Çünkü hanımefendi dar olursa, içine sinmezse getir demişti. Bunu da bu arada dükkandan aldık. Pazardan almadık. Ama pantolon, gömlek o kadar yakıştı ki. Şunu da ben deneyeceğim. Bunu da ben kendime aldım söylediğim gibi. Öyle. Pasta da alırım. Böyle ufak bir doğum günü kutlarız inşallah. Allah nice nice ömürler versin. Daha doğum günü de var ama ben bugünden hediyesini almış oldum kızıma. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi üstümü çıkarayım. O perdenin hemen demirini değiştireyim. Şu iki pantolonu deneyeceğim inşallah. Şimdi üzerimde tişört varken hemen deneyeyim istedim. Şöyle uzak çekim yapayım. Bakın gayet güzel oldu. Hatta kumaşı o kadar güzel ki bunun böyle başka renkleri gelse alırım. Böyle üzerinizde ya çok hafif, çok hoşuma gitti. Yalnız Yaren'e böyle olmadı da bana bir tık boyu uzun oldu. Evet şöyle hafif dolgulu spor ayakkabılarla falan güzel olur ama bilmiyorum. Sizce nasıl oldu? Rahat ve güzel oldu. Şimdi diğerini deneyeceğim. Benim buralar hala bu şekilde arkadaşlar. Halıları seremedim. Niye derseniz biz dün akşam konsolu içeri geçirmeye çalıştık Yaren'le. Hatta bugün eniştemi gördüm şeyde. O da sosyete pazarına gelmişti. Dedim enişte girmiyor. Biz dedim yandık, onu tamamen söktürmemiz lazım. O da dedi ki merak etme dedi. Biz dedi onu dedi bacaklarını çıkartırız. Dikleriz dedi. Orada hani içeride biri bekler, dışarıda birimiz bekler. O şekilde yapmaya çalışırız dedi ki inşallah olur, bilmiyorum arkadaşlar. Öyle yani, o yüzden konsol orada kaldı. Barış da diyor ki istersen diyor konsolu buraya getir, bu teklileri diyor içeri getir diyor. Bakın halıyı güzel sildim. Nasıl olmuş? Böyle var ya arkadaşlar, şampuanla sildim. O kadar yumuşak olmuş ki güzel de duruladım. Ama evi bugün süpürmedim. Toz da almadım. Her şeyi kaderine bıraktık. Öyle şimdi öbür pantolonu da deneyeyim ben. Öbürünü çekemedim. Niye? Bana yakışmadı. Yaren o kadar güzel oturdu ki böyle bana yakışmadı arkadaşlar. Bu önden pilesi var ya, benim tabii azıcık bir göbüşüm olduğu için Olmadı, uzun da oldu paçaları ama Yaren giydiğinde böyle çekebilirsem sizlere gösteririm. Yaren'e çok yakıştı. Güle güle güzel günlerde giysin inşallah yavrum. Siyah da ona yakıştı. Bugün dediğim gibi bizim YouTube maaş günümüzdü. Kızıma böyle ya insan mutlu oluyor. Babası zaten her zaman alıyor ama insanın kendi emeğiyle, kendi kazancıyla sevdiklerine bir şey alması çok güzel tabii ki. Dediğim gibi evladım güle güle güzel günlerde kullansın. İnşallah bir iki bir şey daha alacak. Onları da çekerim sizlere. Şimdi ben ne yapayım? Çamaşırlarım yatak odasında asılı, kurumuşlardır. Aslında yemek odasına assam daha iyi olur ama ben alışmışım. Hep yatak odasında kurutuyorum. Onları güzel katlayayım. Malum onlar kuruduktan sonra yani katlanırken toz olacak. Şöyle bir evi dolanayım. Sehpaların da tozunu alayım ama yarın dip köşe iş yapasım var inşallah. Öyle bakalım.
Sıcak bir yaz günü şu Ege'de bile yok böyle serinleme. Sen unut acılarını, duygularını, bana unutulur deme. İnanırım her şeye, gözümün içine bakıp öyle gülümseme. Yüreğime onun adını, dilime acı tadını yaz, onu dinleme.
Çamaşırlar toplandı, ev süpürüldü. Hatta bir posta daha çamaşır atıldı, beyazlar. Şöyle tavuk kızartıyorum baharatlı. Ve ne yapıyorum? Bunu Yaren çok sevmeyecek ama benim canım istedi. Şöyle kıymalı, domatesli, arpa şehriyeli çok güzel. Yeşil mercimek yaptım. Bunları Ramazan'da haşlamıştım ama neyse içinde dursun. Bir türlü pişirmek nasip olmamıştı. Şimdi güzel yaptım. Tavuğun da altını kapatacağım. Birazcık da makarna yapacağım. Buraları sildim. Burada da artık vedamı yapayım arkadaşlar. Yaren daha gelmedi. Birazdan gelir. O yüzden kıyafetleri o annemde denemişti zaten. Bu arada bugün günlerden pazartesi ya. Videomu sizler ne günü izleyeceksiniz? Çarşamba günü izleyeceksiniz. Bugün bizim için keyifli bir gündü. Kızımla işte alışveriş yaptık, anacığıma gittik, çay içtik, sohbet, muhabbet derken bir günün daha sonuna geldik. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. Nasıl kuş geçti. <laughs> Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın kısmetse tekrar burada buluşuruz. Hoşça kalın.